Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen fenomen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 37. bölüm ilk fragmanını yayınlıyoruz arkadaşlar. Tanıtımdan sonra gelen fragman öyle güzel ki herkes Cuma akşamını iple çekecek. İşte sizler için Seyran ve Ferit'ten özel kareleri videomuza ekledik arkadaşlar. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Birbirinden özel görüntüleri anında kanalımızda paylaşacağız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.